Evet arkadaşlar, Konya'da gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Sahip Ata Camii'ndeyiz. Sahip Ata Camisi Selçuklu Veziri Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından 1258 yılında yaptırılmış. Mimarı da Kelük bin Abdullah'mış. Sahip bin Ata Camisi Konya'da şu anda Larende Caddesi üzerinde yer alan külliyenin en eski yapısıdır. Caminin yanında türbe, hankah, hamam, çeşme, dükkanlar bulunmaktaymış. Cami 1871 yılında yangın geçirmiş, bugünkü düz çatılı 5 şahınlı haliyle yanan caminin yerine inşa edilmiş. Eski caminin kıble duvarı, mihrabı ve anıtsal portalı günümüze kadar gelmiştir. Yanan camiden kalan ayaklar ve başlıklar caminin ahşap direkli kirişleme çatı üzerine toprak örtülü olarak inşa edildiğini göstermektedir. Caminin portalı taş, tuğla ve çini mozaik işçiliği bakımından eşsizdir. Minarelerden soldaki yıkılmıştır. Portalın iki yanında emzikli sebil bulunmaktadır. Dışarıdan çekerken görmüştünüz. Mozaik çini mihrabı dikkat çekicidir. Evet, bu minarenin olduğu bölümü ben şöyle bir geri gelerek tekrar göstereyim. Minare iki taneymiş. Birisi yıkılmış. Sadece burası ayakta kalmış. Minaredeki renkleri şöyle yakınlaştırıp tekrar göstermek istiyorum.
Evet. Caminin minaresi camiden ayrı olarak giriş bölümünün hemen üstünde duruyor. Bu minareyi biz Eğirdir'deki Hızır Bey Camisi'nde de görmüştük. Hızır Bey Camisi'nde de minare sur duvarlarının üzerine inşa edilmişti. Bunun gibi camiden ayrı olarak duvarların üzerindeydi. Şimdi geriye dönüp Sahip Ata Camisi'nin içine giriyoruz. Girmeden önce şöyle avluyu bir göstereyim. Bugünkü avlu bu şekilde. Bu ana giriş. Avluya sol taraftan da giriş var. Hemen köşede dışarıda çeşme, arkasında da şadırvan olarak bölüm var. O şadırvanın arkası caddeye bakan tarafında çeşme var. Tarihi çeşme var. Evet, caminin içine doğru ilerliyoruz. Sahibi Ata Camii. Evet, dışarıda çok gürültülüydü. Burada kısa bir özet geçelim. Sahibi Ata Camii Keykavus zamanında 1285 miladi yılında Hacı Ebubekir Zadeoğlu Sahibi Ata Fahrettin Ali tarafından yaptırılmıştır. Mimarı Kelik bin Abdullah'tır. 1871 yılında yangın nedeniyle yeniden yaptırılmıştır. Yeniden yapan mimarı Muhittin Usta'dır. Bu cami Anadolu Selçuklularının günümüze gelen en eski ağaç direkli camilerinden biridir. Bu yapının taç kapısı Selçuklu ağaç işçiliğinin en görkemli örneklerinden birisidir. Evet, bugünkü cami 1871 yılında çıkan yangından sonra yapılmış olup kare planlı 12 ahşap direkli taşınan bir mekan olup üzeri çatıyla örtülüdür. İbadet mekanı mihrap duvarına dik 5 sağından meydana gelmiştir. Şimdi caminin içine doğru ilerliyoruz. Evet. Osmanlı zaman, Selçuklu zamandan günümüze ulaşan en eski ahşap direkli camilerden yazıyordu ama 1285 yıllarında Eskişehir'deki, yani Sivrihisar'daki bu cami sanki bundan daha eski olabilir. Kapıdaki işçiliği görüyorsunuz. Tabii bu kapı yeni kapı.
12 ahşap direkli. Evet, mihrabın çinileri gayet gösterişli. Selçuklu zamanından günümüze ulaşan, tabi 1800'lü yıllarda yandıktan sonra tekrar yapılarak ulaşmış. Ağaç direkli, kubbesiz bir cami. Konya'dan Sahip Ata Camii'nden veda vaktidir. Hepinize hoşça kalın diyorum.
Arkadaşlar, caminin içinden hoşça kalın dedim ama burayı göstermeden de edemedim. Burası caminin kıble tarafındaki türbeler ve diğer bölümlerin olduğu yer. İçeride buranın külliye olduğunu söylemiştik. İşte bu külliyeyi tamamlayan yapılardan bazıları da burada. Burası bugün vakıf müzesi olarak hizmet vermekte. Tekrar hepinize hoşça kalın diyorum. Hayırlı günler.